İstanbul'un mehtabı, bulutları, gönlümüze dolan yıldızları, güzel bir Türkçeyle konuşan insanları, sanat faaliyetleri, tarihi dokusu, Belgrad ormanları, boğaz manzarası ve kokusu. Ne çok özelliği var anlatılası. Aldığı göçe rağmen hala bir sanat abidesi. Hiç dönmeye niyetleri yokken yeter, sevmiyoruz öf diyenleri ama İstanbullu için her hali, her karesi önemli mi? Önemli. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen bir kültür olan kedileriyle, merhametli insanlarıyla güzeldir. Eyüp Sultan el-Ensar ve diğer evliyalarıyla da özeldir. Hiç kalem kullanmamış birine şiirler yazdırabilir. Çünkü burası büyüleyicidir ve etkileyicidir. Dünyanın en önemli kültür ve finans merkezi olup iki kıtayı kucaklamaktadır. Kanlıca'da yoğurt, Boğaz'da balık, Vefa'da boza, Beyoğlu'nda çikolata yenir. Mısır çarşısından çerez ve lokum alınır. Erguvanlarımız, Kız Kulesi ve diğer kulelerimiz simgelerimizdir. Pierre Loti dahil birçok şair ve düşünürün ilham kaynağı olurken aşkları ve sevdaları yüreklere kazınır. Yedi tepesi vardır Ayasofya'sı ve adalarıyla, her makamdan okunan ezanlarıyla, o aşkın kendisi herkesin sevdasıdır. Güzelliğin aksetmiş boğazın sularına. Ey güzel İstanbul! İstanbul'da sonbahar. Yansın İstanbul diyenler mi istersin? Orada başladı aşkım diyenler mi? Velhasıl İstanbul anlatılmaz, yaşanır, yazılır gönüllere kazınır. Şiirler, şarkılar seni söyler, dillerde name adın denir ve yüreklerde saklanır. Ayten Alpman'ın da söylediği şarkı gibi bir başkadır benim memleketim. O yüreklerde saklanan hazinem, cevherim ve her şeyimdir. O, yüreklerde saklanan hazinemiz, cevherimiz, her şeyimizdir. İstanbul'umuz, özelimiz ve güzelimizdir. Güzelimizdir.